Adana'da yirmi baklavanın beşinde dışkı çıkmış. İnsan boku, yani hayvan dışkısı filan değil. Niye? Çünkü insanlar tuvalete gidiyorlar. Tuvalette kağıt kullanma kültürü yok. Sular ya akar ya akmaz. Kötü sabunlar bırakırlar. Kötü sıvı sabunlar hele ki şimdi. Ve o insan gelir onunla işine devam eder. Övünürüz ki Avrupa'da taharet musluğu yok, bizde var. Ha, sende de su yok, sabun yok, kağıt yok. Tamam mı? Eğer ki araştırma yapsınlar, hani pişirmeden numuneler alsınlar, kuru fasulyede çıkar, dönerde de çıkar, mantıda da çıkar o dışkı, insan dışkısı, insan boku arkadaşlar. Çünkü insanlar gidiyorlar pis musluklara elleriyle şöyle yapıyorlar, açıyorlar pis elleriyle ve suya şöyle bir tutuyorlar, geliyorlar. Yani sabun kullanma kültürünü ben ülkemin bir sürü yerinde görememişimdir ne yazık ki. Ben Kaş'ta bir tuvalete girdim. İçeri girdim ki tuvalet kağıdı yok. Sabun da yok. Tuvaletçiye dedim ki niye içeride tuvalet kağıdı yok? İsteyene peçete veriyoruz <laughs> diyor. Niye sabun yok diyor. Ha diyor. <laughs> Anladın mı? Kaş'ta Kaş, Kaş. Kaş ülkenin tam Avrupa'ya yarım adım mesafedeki yeri. Okey? Taharet musluğu yokmuş Avrupa'da. Sende de kağıt yok, sabun yok.